Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncelleme gelmiş. Her şey bir anda geçti. Ben bile bilmiyordum. Daha yeni girdiğimde öğrendim arkadaşlar. Ve bugün ne, ne gibi paketler gelmiş buna bakacağız arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi şu arka tarafa, arkamdaki tarafa bakmak istiyorum. Ay. Çok... Bu ne? Bu ev mi? Yeni ev mi? Yeni evi en son. Aa. Bak bu ne? Arkadaşlar ben bir buna bakacağım. Ben ne yapacakmışız? Var mı? Aa, varmış. Ne, ne gelecek? Bu ne? Sürpriz kutu. Ha. Aha. Duvara asmalık şey çıktı. Tamam. Ama sadece şundan iki yüz tane olabilirse bakayım, bir tane daha var mı? Aa, varmış. Bir tane daha açıyoruz arkadaşlar. Ay, yine aynı şey çıktı. Neyse, aynı şeyden iki tane oldu. Kankamla mankamla paylaşırım. Nasıl paylaşırım onu da bilmiyorum ama. Bu ne? Neyse bakarız. Böyle şeyler en, en son bakacağım. Arkadaşlar şimdi ben robotun içine gideceğim ama böyle giremiyorum. Bay bay. Evet arkadaşlar şöyle, pardon. Geldim bakalım. Aa, hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Neyse. Ge- yeni gelen paketlere bakalım o zaman arkadaşlar. Ay arkadaşlar özür dilerim, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bulanıyor ara sıra ekran. Bu arada videolarda da ara sıra bulanıyor, özür dilerim. Aa, bunu da alacağız. Tamam. Çarkı çevirelim mi? Çevirelim bir kere. Bir kere çevirelim. Bir şey az kalsın yüz elmas çıkıyor. Çok mutlu olmuştum. Bundan neler çıkıyormuş bakalım. Hmm, o bayağı iyi şeyler çıkıyor. Ben bir de bunu alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar açtım. Yüklenmiyor bir dakika. Heh, yüklendi. Ne çıkacak bakmayın. Baktınız artık neyse. Güzel para. Güzel para bence, bayağı güzel para. yirmi istasyonu. Buna baksak mı ki? Bakak. İçine bakmayacağım çünkü içine beraber gezeceğiz.
Pet yumurtalarını çok merak ediyorum. Ucuzsa alırım. Ucuzsa alırım arkadaşlar. Ama pahalı arkadaşlar. Ucuzla diye denilmez yani. Alamayacağım <laughs> ama alırım. İsterseniz arkadaşlar babamın hesabından kendi hesabı babamın eski hesabından kendi hesabıma pek aktarabilirim. Ve o petleri size sıra sıra gösterebilirim. Ay pardon arkadaşlar, telefon düşüyordu. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Bu ne? Aa, ücretsiz. Bu neymiş? Şu hediye almayı unutma. Oo, yirmi beş elmas veriyor. Güzel güzel hediye arkadaşlar, bunu alın. Oo, doksan dört. <gasps> Bak şu elmasıma bakar mısınız bir? üç yüz doksan üç yüz doksan dört. Bu yeni geldi sanırım. Ay şu bu şey neydi? Heh, Upboy'muş şu. Bana mı öyle geldi? Evet, Upboy paketi bak. Ama bunlar pa- paralı arkadaşlar. Gerçek paralı. Bu neymiş? Uptoboy tişörtü. Direkt seti de var. Ay. Niye çıktım ki? <laughs> İn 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 in. Arkadaşlar ben ineyim. Çağırayım ya da dur beraber inelim. Arkadaşlar, bu kız bana bir güncellemeden tanıdık geliyor. Şu kız. Durun bir dakika. Hı. Bu kızı hatırlayanlar var mı? Böyle kesit al, dur. Kesit almak isterseniz şöyle koyayım. Almışsınızdır diye düşünüyorum İste, isterseniz. Bir dakika. Heh. Heh, uzaklaştırdım. Ama bu paketini görmüşsünüzdür. Bunlar da Olimpis'te falan filan arkadaşlar. Şimdi beraber eve bakacağız. Sky'e. Sky'e. Şimdi eve gidelim. Arkadaşlar ben tam çıkacaktım ki böyle bir şey gördüm. Yönetici gördüm. Bu yeni mi geldi yoksa eskiden beri var mıydı? Dur ne diyor bakalım mı?
Hey, dev robotun yeni bir makinesi varmış. Duydun mu? Hiç bakmadım valla. Artık orada oynarken biriktirdiğim redleri kurulabilir. Ha, şeydeki arkadaşlar, tamam. Size gösterdim o iki yüz şeyle alınan. Neyse ben eve gidiyorum artık. Arkadaşlar bayağı güzel bir ev ha, deney evi gibi. Aha, ikinci kata çıkıyorsun buradan. Ay, bu ilk odası. Aha, bu ne? Oynuyor musun bunu? Çok güzelmiş, çok zevkliymiş. Neyse şu, şöyle odalar, diğer odaya geçeyim. Arkadaşlar böyle hiç geçemiyorum. Arkadaşlar işte böyle de bir normal oda. Şimdi ikinci kata geçelim. Yanında da bir oda da var, arkada da, ama onlar da böyle normal <laughs> odalar. İkinci kata geçiyorum. Arkadaşlar burası da aynıymış aslında. Çok gezilecek bir yanı yokmuş. Bu videoyu burada bitirelim. Ama bir şey unutmayalım. Ben bir şey yapacağım. Pardon. Alya'ya fikrini soracağız arkadaşlar. Alya, çünkü ben ona konuşma dediğim zaman konuşmuyor. Alya konuşabilirsin.
Emin misin?
Em- Eminim, eminim konuştum.
Evet arkadaşlar. Benim fikrim aslında bence gayet güzel bir güncelleme. Ve senin gösterdiğin o tanıdık gelen kız da bence de bir e, güncellemeden çok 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 tanıdık geliyor. Sizin de fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.